Kürşat Yıldız kardeşimiz, annesi rahatsız, ona bu mesajı gönderiyor. Anneler gününü de bugünden kutlayalım. Keyifle bu maçı izlemeniz, sizlere izlettirebilmemiz ve karşılaşma başlıyor. Mücadeleye Vartaş Elazığspor başladı. Halil orta şansı yaptı ortayı. Bir kafa, top dışarı gidiyor. Önünde Ekrem var. Çehudi'nin pası Murat Kayalı'ya. Murat Kayalı. Murat Kayalı cezalarında. Halil ve top ağlarda. Halil atıyor ve Vartaş Elazığspor 26. dakikada 1-0 öne geçiyor. Elazığspor 1-0 önde, işte gol. Ceza alanında Murat Kayalı sokuldu. Bıraktı topu. Halil sağ ayak, top ağlarda ve Elazığspor 1-0 önde. Gol değişik bir açıdan bir kez daha ekranlarınızda. Gole çok yaklaştı Şanlıurfaspor. Amin Askar kafa vuruşu ve top ağlarda. Hikmet atıyor ve beraberliği yakalıyor Şanlıurfaspor. Sol kanattan kullanılan köşe vuruşu, işte bakın. Erhan'dan önce topa müdahale eden Hikmet kafa vuruşu ve 1-1 oldu. Genç kalecinin zamanlama hatası. Hikmet Palioğlu Şanlıurfaspor'u beraberliğe taşıyor. Erhan dönmeye çalışıyor. Halil. Ceza alanında 3 oyuncu var. Kenan ve top ağlarda. Kenan atıyor ve Vartaş Elazığspor bitime ilk yarıda 30 saniye kala normal sürede takımını öne geçiriyor. Kenan gerçekten düzgün bir vuruş, köşeyi böyle görüyor. Alua ceza alanının civarındaki oyuncular. Serbest vuruş kullanıldı. Mehmet Yiğit vurdu kafayı ve ilk 45 dakikayı bitiriyor Kutluhan Bilgiç. İlk yarı skoru Vartaş Elazığspor 2, Şanlıurfaspor 1. Etiyopyalı oyuncu kontrol etti topu. Sert bir vuruş, son anda müdahale Çağlar'dan, korner. Müthiş bir şut. Çağlar, 21 yaşındaki genç kaleci mükemmel müdahale ediyor. Kalede Necati dikkatli. 66. dakika. Kenan geliyor. Kenan vurdu ve Necati'nin müdahalesi. Necati tokatladı topu ve Amin Askar'la Şanlıurfaspor atak hazırlığı içinde. Erhan ortası ceza alanına doğru. Ceza alanında elle müdahale. Top direkten döndü ama elle müdahale var. Elle müdahale var.
Elle oynamaya bakalım. İşte bakın burada ve şu anda bitiriyor maçı Kutluhan Bilgiç. Vartaş Elazığspor kazanıyor. Puanını 49'a yükseltiyor. Şanlıurfaspor sevgili izleyiciler 35 puanda kalıyor. Goller Halil ve Kenan'dan. Şanlıurfaspor'un tek golü Hikmet'ten. Maçın sonucu Vartaş Elazığspor 2, Şanlıurfaspor 1.